Kur'an Mektebi Türkçe mealli Kur'an-ı Kerim videoları 89. bölüm Ana babaya iyilik ve çocukların hakları Akrabaların birbiri üzerinde hakları olduğu daha önce belirtilmişti. Akrabalık bağı kuvvetlendikçe bu hakların artacağı da tahmin edilebilir. Hiç şüphesiz insanlar arasındaki en kuvvetli akrabalık bağı ana baba ile evlatlar arasındaki bağdır ve bunlar arasındaki haklar da diğerlerinden kat kat fazladır. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Bir kimse ancak ana babasını köle olarak bulur ve satın alıp azat ederse onların haklarını ödeyebilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Ana babaya iyilik yapmak namaz kılmaktan, sadaka vermekten, oruç tutmaktan, hac ve umre yapmaktan ve Allah yolunda cihad etmekten daha hayırlıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kim ana babasını memnun etmiş olarak sabahlarsa, kendisi için cennete doğru iki kapı açılmış olarak sabahlar. Kim aynı şekilde akşamlarsa, Aynı şekilde kendisi için cennete doğru iki kapı açılır. Ana babasından sadece biri var ise bir kapı açılır. Ana babası zalim olsalar bile, ana babası zalim olsalar bile, ana babası zalim olsalar bile. Kim de ana babasını öfkelendirmiş olarak sabahlarsa kendisine cehenneme doğru iki kapı açılmış olarak sabahlar. Aynı şekilde akşamlayan için yine cehenneme doğru iki kapı açılır. Ana babadan biri var ise bir kapı açılır. Ana babası zalim olsalar bile, ana babası zalim olsalar bile, ana babası zalim olsalar bile. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Cennetin kokusu 500 yıllık mesafeden duyulabilir. Ancak Ana babasına isyan edenler ve akrabalık bağını kesenler onun kokusunu duyamazlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki önce anana, sonra babana, sonra kız kardeşine, sonra erkek kardeşine iyilik yap. Sonra yakınlık sırasına göre diğer akrabalarına iyilik et. Rivayet edildiğine göre Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Musa Aleyhisselam'a şöyle buyurur. Ey Musa! Ana babasına iyilik edip bana isyan edeni iyilerden yazarım. Bana itaat edip ana babasına isyan edenleri de isyankar olarak yazarım. Denilir ki Yakub Aleyhisselam Yusuf Aleyhisselam'ın yanına girdiği zaman babası için ayağa kalkmamıştı. Bunun üzerine Cenab-ı Hak Celle Celaluhu kendisine şöyle vahyetti. Babanı ayakta karşılamak gururuna mı dokundu? İzzetim ve celalime yemin ediyorum ki senin suyundan peygamber getirmeyeceğim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Bir kişinin ana babası Müslüman ise sadaka verirken onların adına niyetlenmesi gerekmez. Çünkü onun ecri zaten ana babasına ulaşır. Ebeveyninin ecrinden hiçbir eksilme olmadan kendisi de ecir alır. Malik bin Rabia radıyallahu anh şöyle der. Bizler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzurundayken Seleme oğullarından biri çıka geldi ve dedi ki: Ey Allah'ın Resulü! Ebeveynim vefat ettikten sonra onlar için yapabileceğin bir iyilik var mı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki: "Evet. Onlar için dua etmek, istiğfarda bulunmak, dostlarına ikramda bulunmak, onlar aracılığıyla olan akrabalar ile ilişkiyi devam ettirmek." Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki: iyiliklerin en güzeli babanın vefatından sonra onun dostları ile ilişkiyi sürdürmektir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Anaya yapılan iyilik için kişiye babaya yapılanın iki katı ecir vardır. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. En hızlı kabul edilen dua ananın duasıdır. Sahabi-i kiram sordular ey Allah'ın Resulü bunun sebebi nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki çünkü o çocuğa babadan daha merhametlidir. Merhamet ile yapılan dua ise geri çevrilmez. Adamın biri Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sordu. Ey Allah'ın Resulü kime iyilik yapayım? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki anana ve babana iyilik yap. Adam benim ne anam var ne de babam dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verdi. Öyleyse çocuklarına iyilik yap. Ana babanın senin üzerinde hakları olduğu gibi çocuklarının da senin üzerinde hakları vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. İyilik yolunda çocuğuna yardım eden babaya Allah rahmet eylesin. Yani çocuğuna kötü davranarak onu isyana sürüklemeyen baba kastediliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Bir şey verirken çocuklarınıza eşit davranın. Dinilir ki çocuğun senin için bir çiçektir. Yedi sene onu koklarsın, yedi sene sana hizmet eder. Bundan sonra ya senin düşmanın olur ya da yardımcı ortağın. Enes bin Malik radiyallahu anh, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet eder. Çocuk doğup yedi günlük olunca akika kurbanı kesilir. İsmi konulur ve saçları tıraş edilir. Altı yaşına gelince terbiye edilir. Dokuz yaşına gelince yatağı ayrılır. On üç yaşına gelince namaz kılmadığı takdirde dövülebilir. On altı yaşına gelince babası onu evlendirir. Sonra elinden tutar ve şöyle der. Seni terbiye ettim, dinini öğrettim ve evlendirdim. Senin sebebinle dünyada belaya düşmekten ve ahirette azaba uğramaktan Allah'a sığınırım. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur çocuğun baba üzerindeki hakları arasında çocuğunu güzelce eğitip terbiye etmek ve ona güzel bir isim vermek de vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Her erkek ve kız çocuğu akika kurbanı karşılığında rehindir. Yedinci günü kurbanı kesilir ve saçı tıraş edilir. Katade rahmetullahi aleyh şöyle der. Akika kurbanı kesilince kurbanın yününden bir tutam alınır, kesilen kurbanın can damarına tutulur ve çocuğun başının üzerine konulur. Çocuğun başından iplik gibi kan akıncaya kadar beklenilir. Sonra başı yıkanır ve tıraş edilir. Adamın biri Abdullah bin El-Mübarek rahmetullahi aleyhi gelir ve çocuğu hakkında şikayette bulunur. Abdullah bin El-Mübarek rahmetullahi aleyh ona der ki: ona hiç beddua ettin mi? Adam evet der. Abdullah bin el mübarek rahmetullahi aleyh şöyle der. Onu sen bozmuşsun. Çocuklara karşı yumuşak davranmak müstehaptır. Akra bin Habis et-Temimi radiyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin torunu Hasan radiyallahu anh'ı öptüğünü gördü. Bu hal üzerine dedi ki, Benim 10 tane çocuğum var. Onlardan hiçbirini öpmedim. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki merhamet etmeyene elbette merhamet edilmez. Hazreti Ayşe radiyallahu anha validemiz şöyle rivayet eder. Bir gün Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana dedi ki Usame'nin yüzünü yıka. Ben yıkamaya başladım fakat gururuma dokunmuştu. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elime vurdu, onu elimden aldı, kendisi yüzünü yıkadı. Onu öptü ve sonra şöyle dedi. Onun babası Zeyd bize iyilik etti. Çünkü onun kızı yoktu. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem minberdeyken Hasan radıyallahu anh sendeleyip düştü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hemen minberden indi, onu kucağına aldı ve şu mealdeki ayeti kerimeyi okudu. Doğrusu mallarınız ve çocuklarınız sizin için bir imtihandır. Büyük mükafat ise Allah'ın yanındadır. Abdullah bin Şeddad radıyallahu anh şöyle rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize namaz kıldırıyorken bir de Hüseyin radıyallahu anh çıka geldi ve secdedeyken omuzuna çıkıp oturdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem secdeyi öylesine uzattı ki insanlar onun vefat ettiğini zannettiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazı bitirdikten sonra kendisine dediler ki Ey Allah'ın Resulü secdeyi öyle uzattın ki biz bir hadise oldu zannettik. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: "Torunum Hüseyin geldi, beni binek yaptı. Ben de torunum hevesini tam olarak alsın diye secdeden çabucak kalkmak istemedim." Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin bu davranışında pek çok faydalı hususlar vardır. Birincisi Allahu Teala'ya yakındık. Zira kulun Allahu Teala'ya en yakın olduğu an secdede olduğu andır. İkincisi çocuklara karşı yumuşak davranmak. Üçüncüsü ümmeti eğitmek ve benzer durumlarda nasıl davranacaklarını öğretmek. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Evlat kokusu cennet kokusundandır. Yezid bin Muaviye şöyle der. Babam birini Ahnef bin Kaysa gönderdi ve çağırdı. Yanına gelince ona dedi ki: "Ey Ahnef, çocuklar hakkında görüşün nedir?" O şöyle dedi: "Ey müminlerin halifesi, çocuklar kalplerimizin meyvesi, bizleri ayakta tutan direklerdir. Bizler onların ayakları altına serilmiş toprak, onların gölgelendirici bir gök gibiyiz. Her yüceliğe onlar vasıtasıyla erişiriz." bir şey isterlerse onlara ver. Eğer öfkelenirlerse onları memnun et ki onların sevgisini kazanasın ve sana olan bağlılıkları artsın. Varlığın onlar üzerinde ağır bir yük olmasın. Senin ölümünü özlemesinler ve sana yakın olmaktan nefret etmesinler. Muaviye radıyallahu anh dedi ki, Ey Ahnef sen içeri girdiğinde Yezid'e karşı öfke ve nefret doluydun. Ahnef yanından ayrılınca öfkesi geçti ve ondan memnun oldu. Oğluna 200 bin dirhem ve 200 kat elbise gönderdi. Yezid de Ahnef bin Kaysa 100 bin dirhem ve 100 elbise verdi. Böylece babasından gelen hediyelerin yarısını ona vermiş oldu. Kur'an Mektebi kanalımıza abone olarak ve videoları beğenerek bize destek olabilirsiniz.